Almanya'da Başbakan Angela Merkel'in partisi Hristiyan Demokratlar Merkel'den sonraki parti başkanını seçti. 3 aday arasından kazanan isim göçmenlere yakınlığıyla bilinen Türk Armin lakabıyla anılan Armin Laschet oldu. Laschet, Türkiye dostu ve terör örgütü PKK karşıtı tutumuyla öne çıkıyor.
Nicht überall im Lande, auch schon, glaube ich, in dieser Sendung, gleichzeitig dafür werden, die PKK nicht mehr als Terrororganisation zu bezeichnen. Das sind Menschen, die terroristische Anschläge verüben, und Sie gehören zu denen, die sagen, das ist nicht so und verteidigen diese Organisation.
Herr Laschet,
Dann werden Sie glaubwürdiger.
3 yıl önce katıldığı bir televizyon programında terör örgütü PKK sempatizanı Türk kökenli bir milletvekiline bu yanıtı vermişti.
Weil es da unter sozialen und ökologischen
Almanya'da Hristiyan Demokratlar Partisi'nin yeni başkanı seçilen Armin Laschet, terör örgütü PKK karşıtlığı ve göçmen yakınlığıyla öne çıkıyor. 15 yılı aşkın süredir Almanya'yı yöneten Başbakan Angela Merkel'in görev süresi doluyor. Merkel tekrar aday olmayacağını açıklayınca partisi Hristiyan Demokratlar da yeni bir parti başkanı seçti. Merkel'in halefliğine 3 aday arasından Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Armin Laschet seçildi. 2017 yılından bu yana 1 milyon Türk'ün yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başbakanlığını yürüten Laschet, ülkede Türkler, göçmen kuruluşları ve temsilcileriyle yakın ilişkiler kurmasıyla biliniyor.
2017 yılında yapmış olduğu bir açıklamada Avrupa'nın anahtarı Türkiye'dir ifadesini kullandı. Bu çok önemli. Böyle bir isim şu anda Almanya'da iktidar partisinin başına geliyor.
Hristiyan Demokrat Parti'nin başkanlığına seçilen Laschet, sonbaharda yapılacak seçimlerde başbakan adaylığı için de önceliğe sahip olacak. Peki Laschet'in Almanya Başbakanı olması Ankara-Berlin hattını nasıl etkiler?
Böyle bir isim gelirse daha önce Schröder'le Türkiye'nin olan o sıkı dostluk bağının tekrar kurulabilmesi olası. O yüzden Armin Laschet gibi bir ismin Almanya'da da başa gelmesi çok olumlu.
Evet, Laschet'i konuşacağız. Profesör Doktor Giray Saynur Derman konuğumuz. Günaydın efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, teşekkür ederim. Günaydınlar.
Şimdi tabii Almanya için bir değişim vakti de biz Türkiye'ye yansımalarını merak ediyoruz. Çünkü Laschet, Türk Armin lakaplı Laschet, Türkiye dostu olarak, daha doğrusu aslında göçmenlere yakınlığıyla, yakın politikalar benimsemesiyle bilinen birisi. Şimdi Kuzey Ren-Vestfalya Başkanı Armin Laschet 2005'te ilk uyum bakanı olduğunu biliyoruz. O dönem partisinin göçmenlere karşı duruşunun yanında Laschet'in biz göçmenlere ihtiyacımız var, Almanya'nın göçe ihtiyacı var dediğini biliyoruz. Nasıl birisidir Laschet ve ne olur ilişkiler bakımından Türkiye'ye yansıması ne olur? Buyurun hocam.
Şimdi Laschet aslında tabii hukuk okumuş, hukuk eğitimi görmüş, serbest bir gazeteci. Özellikle 99 Avrupa Parlamentosu'nda milletvekili yapmış. Yani siyasetin içinden gelen bir insan ve Merkel'e yakınlığıyla da biliniyor. Ama tabii Westfalia bölgesinin özelliği, özellikle o bölgede Aile, Kadın ve Uyum Bakanlığı yapması ve bölgedeki Türklerle o dönemde dostluğunu geliştirmesi. Türklerin çok sevdiği bir isim. Benim Almanya'da yaşayan dostlarım da var. Kendim oraya da ziyaret ettiğimde de çok iyi biliyorum. Bu Türk-Alman dostluğunun güçlenmesi için çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle genel seçimler var önümüzde biliyorsunuz. 16 tane eyalet var. Eyaletlerin kendi içerisinde seçimleri var. İşte Mart ayından itibaren bu seçim sürecine başlanacak. Ve tabii buradaki Hristiyan Demokratların adayı olarak, ki Hristiyan Demokratlar aslında bu son dönemde sol partilerin ırkçı propaganda, ırkçı hareketlere karşı hazırladıkları önergeyi reddetmeleriyle bilinmekle beraber Hristiyan Demokratlar arasında son derece Türklere yakınlığıyla tanınan bir ismin ön plana çıkması diğer adaylara göre adayda Merz'in de önüne geçti ve hakikaten büyük bir başarı sağladı.
Evet.
Ama Merkel'in de kendisini desteklediğini düşünüyorum bu süreçte. Ve bundan sonraki dönemde Türkiye'ye daha ılımlı hareketler olacağını düşünüyorum. Zaten geçenlerde Dışişleri Bakanı Heiko Maas resmi bir ziyaret amacıyla Türkiye'ye geldi ve Sayın Çavuşoğlu'yla, mevkidaşıyla görüştüler. Ve bu sırada Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin geliştirilmesi, ki Avrupa Birliği'nde Almanya'nın çok önemli bir aktör olduğunu biz biliyoruz.
Evet.
Öbür yanda şunu da söyleyebilirim. Genel seçimlerde de tekrar bu adayın ön plana çıkması ve Hristiyan Demokratlar'da büyük koalisyonda işbirliğinde %37'lere kadar öne çıktıklarını biliyoruz. Çünkü Covid sürecinde Merkel'in özellikle gerek ekonomi gerekse sağlık politikalarının olumlu gitmesi partiye de olumlu olarak yansıdı ki son dönemdeki 2014-2015 göçmen politikalarından sonra Merkel'in burada biraz zarar görmesi ve çok eleştirilmesine rağmen şu dönemde olumlu bir gidişat var.
Evet.
Yani Türk-Alman dostluğu burada güçlenebilir diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki şimdi biz Laschet'i kendi ülkesinde aşırı sağa karşı katı bir tutumunun olduğunu biliyoruz. Kutuplaşmaya da karşı.
Hı hı.
Uzlaşmacı bir tavrı var. Uzlaşma istiyor daha çok. Ve tabii terör örgütü PKK'ya karşı da bir duruşu var ki haberimizde de bir programda karşısındaki kadına karşı söylediklerini, PKK konusunda söylediklerini duyduk.
Hı hı.
Yeni süreçte de böyle gidecektir diye düşünüyoruz. Bu PKK'ya olan tavrı konusunda ne düşünüyorsunuz? Çünkü biliyoruz ki Almanya'da PKK'nın bir etkinliği var.
Evet, maalesef Almanya'da ben bulunduğum süre içerisinde de buna şahit oldum. Radyo kanallarında dahi yayın yapıyorlar ve PKK'yı destekleyici söylemler var ve hakikaten PKK'ya siz şikayet ettiğinizde bir sonuç alamıyorsunuz ama ona rağmen şu son süreçte bu PKK'nın özellikle bir terör örgütü olarak lanse edilmesi çok anlamlı. Oradaki Türklere karşı yapılan ırkçı saldırılarda bu PKK'nın rolü olduğunu da çok iyi biliyoruz. Tamamen provokatif hareketlerin arkasında da yine bu terör örgütü var. Buna karşı bir bakışta hükümet kanadından bir değişikliğin olması tabii ki oradaki Türk vatandaşları için ve ülkemizin dış politika araçları açısından da bunu bir terör örgütü olarak resmi olarak Almanya gibi Avrupa Birliği'nde önemli bir aktör, aynı zamanda da bir NATO üyesi bir ülkeye kabul etmesi de bizim için çok olumlu diye düşünüyorum. Yani yeni süreçte bence çok Türk-Alman ilişkileri olumlu bir noktaya taşınacaktır.
Evet.
Bu Armin dönemi sonrası.
Evet.
Çünkü Türkler de burada çok mutlular, yani sevinçliler daha doğrusu. Çünkü yıllardır biz bu terör örgütlerinden çok çektik ve bunu tanıtamadık maalesef.
Evet.
Uluslararası bir terör örgütü olarak görülmedi. Ne zaman ki kendi yaralarına dokundukları zaman bunun bir terör örgütü olduğunu anladılar. Ama şu süreçte ben gidişatı olumlu görüyorum. Nitekim ikili diplomasi ziyaretlerinin başlamış olması Dışişleri nezdinde Avrupa Birliği'nde. Çünkü Almanya Avrupa Birliği'nde her ne kadar Macron'un çıkışları ve Fransa'yı ön plana çıkarıp NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demesine rağmen Almanya hala güçlü bir sanayi ülkesi.
Peki.
Bunun da tabii ki çok büyük rolü olduğunu düşünüyorum.
Tam bu sırada o zaman şunu soralım. Dün Heiko Maas da işte Türkiye'deydi ve Avrupa Birliği'ne üyelik konusunda bazı konuşmalar yapıldı. Yine vize serbestisi konusu vardı. Şimdi Laschet'in geleceğini ve Merkel'in yerine geçeceğini varsayalım.
Hı hı.
Ve dün Heiko Maas'ın da ziyaretini de değerlendirerek bunu soralım. Ne düşünüyorsunuz? Vize serbestisi konusunda Türkiye'nin beklentileri karşılanır mı? Bu noktada bir destek görür müyüz? Laschet'ten mesela.
Arada bir bağlantı kesildi, duyamadım ama duyduğum kadarıyla Dışişleri Bakanı'nın ziyaretinden söz ettiniz. Evet, Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye ziyareti ve Sayın Çavuşoğlu'yla görüşmesi, resmi bir ziyarette bulunması bundan sonraki süreçte Avrupa Birliği'nde olumlu adımlar atılacağının bir göstergesidir. İkili ilişkilerde vize serbestisi konusu aslında Türkiye'nin şartlarından biriydi. Bu mültecilerin geri kabul anlaşmasına bağlı olarak özellikle Suriye'den giden mültecilerle ilgili Batı'da çok fazla bir tavır gelmesine kaynaklanarak biz de işte Sayın Cumhurbaşkanımızın da zaten ısrarlı bir şekilde burada belirtmesi ve sınırları gerekirse açarız, vize kabul, geri kabul anlaşması yürürlükte ve vize serbestisi ve mültecilerle ilgili problemlerin çözülmesi, Türkiye'ye verilecek olan yardımların yapılması üzerine ısrarlı tutumlarını sergilediler.
Evet.
Ve burada tabii ki 2014-15 döneminden sonra bu mültecilerden dolayı Almanya Merkel kendi ülkesinde çok eleştirilmişti. Ama şu yeni süreçte Merkel de politikayı artık bırakıyor. Bundan sonra da aday olmayacak siyaseti.
Evet.
Çünkü uzun zamandır zaten yönetimdeydi şansölye sıfatıyla. Ve yeni dönemde gerek Dışişleri Bakanlığı gerek genel seçimlerde de olumlu bir hava giderse eğer, bundan sonraki süreçte Türkiye-Almanya ilişkileri gerek terör örgütlere bakış, gerek vize serbestisi ve Avrupa Birliği içerisinde müzakere süreçleri açısından Maastricht Anlaşması'nın bir gereği olarak yeni yoluna girecektir diye umut ediyorum. Çünkü Almanya gerçekten gerek Avrupa Birliği'ne gerek NATO üyesi olarak çok güçlü bir aktör ve Amerika ile Almanya'nın ilişkilerinin de çok iyi olduğunu biliyoruz ve Rusya ile de ilişkileri iyi Almanya'nın.
Evet.
Biliyorsunuz enerji bakımından birçok anlaşmaları var. Amerika ile de çok iyi ticaretleri var.
Peki.
Yeni dönemde Biden'ın gelmesiyle beraber dışişlerinde yeni bir hamle olacağını da düşünüyorum.
Ben bir de şunu Peki, ben bir de son şunu sorayım, birkaç cümleyle tamamlayalım.
Olumlu seyredeceğini düşünüyorum.
Merkel'in biliyorsunuz işte Times gazetesinin kapağında yer aldığı karizmatik bir kadın lider olarak tanımlanıyor. Yani güçlü bir kadın figürü bıraktı aslında dünya siyasetine bırakacak Merkel ve yerine geçecek Laschet'i. Merkel'den sonra siz nasıl buluyorsunuz mesela, bunu da merak ediyorum. Ve Merkel Laschet'e nasıl bir Almanya teslim edecek?
Şimdi Laschet'in tek handikapı karizmatik lider fonksiyonundan, profilinden uzak durarak eleştiriliyor ama öbür tarafından Türk yanlısı tutum olması da bizim için avantajlı ama Merkel'i ben şöyle görüyorum. Eskiden bir demir lady vardı, Margaret Thatcher. Sanki gerçekten o pozisyonda ve Hristiyan demokratlar arasında kadın liderlerin öne çıkması çok zordur. Çünkü erkek hegemon bir yapı ve bu süreçte Merkel'in uzun zamandır çok akılcı, rasyonalist, zaten kendisi bir fizikçi esasen.
Evet.
Bunun da verdiği işte bir rasyonel bakış açısıyla ülkeyi yönetmesi ve çok başarılı bir şekilde gitmesi ki eleştirilere rağmen ki dönüşümcülüğü de var biliyorsunuz. Birçok açıdan dönüşümcülüğüne biz şahit olduk. Nükleer açısından da Çifte vatandaşlık açısından, öbür tarafta Yunanistan'a yapılan yardımlar açısından birçok defa fikir değiştirdi. Ona rağmen toparladı ve süreci idare etti. Ama Merkel'in bıraktığı şeyi Laschet giderecektir. Ama yine de diyorum tabii ki karizmatik olarak Merkel'in kadın lider olarak yerinin doldurulması şu aşamada çok kolay olmasa da Hristiyan Demokratların ve aynı parti geçmişinden gelmekle verdiği bir destekle Laschet'in bu tutumuyla ve sevilen bir profili olması, bu da çok önemli. Yani öne çıkan bir lider, karizmatik veya dönüşümcü bir lider olmayabilir belki ama sonuçta sergilediği profil, halkın sevgisini kazanması, bu da çok önemli. Çünkü 4,5 milyon bir orada Türk nüfus var.
Evet. Peki. Giray Saynur Derman, teşekkür ediyorum.
Alman mültecilerle ve göçmenlerle birlikte. Evet, peki. Ben teşekkür ediyorum.
Sözünüzü tamamladığınızı sandım, özür diliyorum.
Oldu. İyi yayınlar.
Evet.
Tamam. Arada bir ses kopukluk oluyor bu Skype <laughs> bağlantılarından dolayı.
Tamam. Peki hocam.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, şimdi bir son